İyi akşamlar herkese. Öncelikle son yaşanan olaylardan dolayı açıklama yapma gereği duydum. Onu söyleyeyim. Ölen hastalarımızın hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Hastalarımıza da acil şifalar. İnşallah herkes en kısa sürede normal hayatına döner. Özellikle Abdurrahim abiye çok geçmiş olsun diliyorum. Fatih hocamıza çok geçmiş olsun diliyorum. İnşallah onlar da en kısa sürede sağlığına kavuşurlar. Bu gece işte bu olaydan sonra çok telefon aldım bu akşam. Çok arayan oldu. Sağ olsun, herkese çok teşekkür ediyorum. Son 7-8 gündür biz evden çıkmıyoruz zaten. Sürekli evdeyiz. Şu anda benimle ilgili de bir hastalık belirtisi falan yok. Yani çok merak edenlere de cevap vermek istiyorum buradan öncelikle. Ama yarın, özellikle yarın, bugün doktorlarla da konuştuk. Yarın test yaptıracağız. Herkesin haberi olsun ama son yaşanan maçtan sonraki 8 günlük süreçte ben de veya herhangi bir hocamızda veya bir oyuncumuzda, herhangi bir arkadaşımızda herhangi bir belirtiye rastlamadık. Ama biz yine de tedbir amacıyla yarın gidip test yaptıracağız. Bunu herkese söylemek istedim. İyi akşamlar.